Selamlar. Bugün e, çok sevdiğim bir derece tork sorusunu çözeceğiz sizle beraber. E, K L eşittir L M. E, K L ve L M homojen ve P ağırlığındaymış. Ve sistem dengedeymiş. Bize T ip gerilmesinin kaç P olduğunu söylüyor. Bu gibi soruları e, elli üç dereceye vermiş. Tanjant elli üçten yapabiliriz. Size hemen kısaca tanjant elli üçü anlatayım. Tanjant elli üç sinüs otuz yedi bölü e, kosinüs otuz yediye eşdeğerdir. Bu da sıfır virgül altı bölü sıfır virgül sekiz yapar. Şimdi ilk önce bir ağırlıklarını yerleştirelim. Ee, bize homojen ve P ağırlığında diye belirtmiş. Şimdi burası e, P ağırlığında. İki sistem olduğu için P, bir tane daha P gelecek. Yani tam ortadan çekilir ağırlık, biliyorsunuz. Bunu hemen düzenlemek gerekirse şurası iki P ağırlığında olacak. Şurası da bir virgül altı P ağırlığında olacaktır. Dediğim gibi bu soruları tanjant elli üçten yapabiliriz. Hemen şuradan karşısından bir çizgi çekeceğiz aşağıya doğru. Hemen şunun olduğu taraftan da bir çizgi çekeceğiz. Buradaki küçük üçgenin e, komşu kenarı altı x yapıyor. E, büyük e, üçgenin elli üçün karşısında sekiz x yapıyor. Büyük üçgende karşı taraf sekiz x oluyor. sekiz x oluyor. Burada üç, dört, beş üçgenini görebiliriz. Burası dört x yapıyor. E, şu karşı tarafı da buraya. Burası da üç x oluyor. üç, dört, beş üçgeninden hipotenüsü beş oluyor. Bizim hipotenüsle bir işimiz olmadığı için e, şuradan şöyle şöyle devam ettirelim. Buradan da böyle devam ettirelim. Burası üç x yapıyor. Burası da sekiz x yapıyor. Burası altı x, burası dört x. İlk önce T ipimizi yazalım be. T ip e, çarpı her zaman duvara göre tork alınır. Unutmayın. on bir x yani on bir yazalım direkt kısaca x'ler eş, e, bir olduğu için. Şimdi bu, buradan aşağıdan tamamen indirdik ağırlığımızı. Tam ortadan indiğini e, varsayıyoruz. Yani tam öyle olarak öyle iniyor. Burası üç x oluyor o zaman tam ortadan böldüğümüz için. Buradan da iki p çarpı üç x artı. Kısaca buraya üç de diyebilirim. Alışkanlık üç x olmuş. Buranın torkunu alacağız. Buranın ağırlığı bir virgül altı çarpı uzaklığımız da on x yapıyor. bir virgül altı çarpı ondan şu x'e gerek yok. Ee, buradan T ip çarpı on bir eşittir ee, yirmi iki yapar. Buradan da T ipimiz iki gelir. Umarım faydalı olmuştur. Güzel bir soruydu. İyi günler.